Bir dakika bir net. Arkadaşlar bugün maskeyle karşınıza çıktım. Çünkü üç dört beş All Star'ın yeni bir transferi var. Bunu yarın duyuracağız arkadaşlar. Göreceksiniz. O transfere özel harika bir polinom sorusu seçtim. Gene üç dört beş All Star'dan seçtiğim bir soru. Polinomların derece testi kısmından arkadaşlar soru ve gerçekten harika bir taktiği var bu soruyu çözmenin. Nedir o? Bakın şurada şuna dikkat edin. Katsayıların tam sayı olduğunu söylemiş mi? Söylemiş. O zaman bakın derecesi ne olursa olsun eğer ki katsayılar tam sayıysa ve baş katsayısı bir ise şöyle bir kuralımız mevcut. Nedir biliyor musunuz? P A eksi P B, bilmiyorsanız arkadaşlar notunuzu alın. P A eksi P B bölü A eksi B kesinlikle tam sayı olmak zorunda. Eğer ki katsayılar tam sayı ve baş katsayı bir ise derecenin hiçbir önemi yok. Yani polinomu yazmaya çalışmayın. Ben bunun nereden geldiğini geçen sene göstermiştim. Ama isterseniz bu sene de gösterebilirim. Yorumlarda belirtirsiniz. Ben dolayısıyla o zaman bu bilgiyi nasıl kullanacağım bu soruda? Şöyle kullanacağım. Diyeceğim ki P beş eksi P iki bölü beş eksi iki de tam sayı olmak zorunda. Ve P yedi eksi P iki bölü yedi eksi iki. Neden ikiyi kullanırım? Çünkü P iki ne olabilir diyor. Bu da tam sayı olmak zorunda. Ne yapacağız o zaman? P ikiyi deneyeceğiz. Şıklarda bakın otuz yediyi deneyince geliyormuş. O zaman otuz yediyi deneyelim mi? Bakın P ikinin otuz yedi olduğunu düşünürsem. Şimdi P beş dört. dört eksi otuz yedi. Ne yapar? otuz üç. otuz üçü üçe böldüm. Tam sayı geldi. Sağladı. Devam ediyorum. P yedi iki idi. ikiden otuz yedi çıktı. otuz beş. Eksi otuz beş beşe bölünür mü? Evet bölünür. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı ne gelir? D seçeneği otuz yedi gelir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.